Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Yine bomba gibi bir haberle karşınızdayım. Thodex'ten sonra Türk borsası olan vebitcoin de kapandı. Evet, yanlış duymadınız, kapandı. Şimdi gelin birlikte web sitesindeki açıklamaya bir bakalım. Evet, Vebitcoin'in sitesine girdik ve karşımıza böyle bir açıklama geldi. Son dönemde kripto para sektöründe yaşanan gelişmelerden dolayı işlemlerimizde beklenenden çok daha fazla bir yoğunluk meydana geldi. Bu durumun finansal alanda şirket olarak bizi çok zorlu bir sürece sürüklediğini üzülerek belirtmek isteriz. Tüm düzenlemeleri ve hak taleplerinizi gerçekleştirebilmek adına faaliyetlerimizi durdurma kararı aldık. Size en yakın sürede bilgilendirme sağlayacağız. <laughs> Ya gülmemek için, yani gülsem mi ağlasam mı bilemedim şimdi. Ya bu doğru bir şey değil bence ya. Ya böyle bir şey bence doğru değil. Çünkü doğru olan nedir biliyor musun? Hani bir duyuru geçersin arkadaşlar. Operasyonlarımıza son vereceğiz. Banka hesaplarınızı girin, paranızı iade edeceğiz. Ya da banka hesaplarınızı girmeseniz bile paranızı başka bir borsaya ya da bir şirkete taşıyın diyebilirsin yani. Ama hiçbirini demiyorsun. Direkt kapatıyorsun. Diyorsun ki düzenlemeler bittikten sonra hak taleplerinizi size iade edeceğiz diyorsun. Ama bu ne kadar sürecek? Ne kadar insanlar bekleyecek? Ve neye göre hak talebi vereceksin? O da bir kafada soru işareti. Çünkü bugünün kuruyla yarının kuru, hatta bir saat önceki coin parasıyla bir saat sonraki coin'in fiyatı aynı değil ki. Bugün Ethereum iki bin iki yüz dolara da düşüyor, iki bin dört yüz dolara da çıkıyor. Hangi kurdan vereceksin sen parayı? Açıkçası ne diyeceğimi bilemiyorum. Hem yirmi üç Nisan'a denk gelmesi hem hafta sonu olması nedeniyle kafamda böyle bir deli sorular var yani. Hani ne desem diye düşünüyorum. Yani Thodex'ten sonra böyle bir şey olması Türk borsalarına olan güveni sarsacak arkadaşlar. Kimse parasını Türk borsalarında tutmayacak. Emin olun ya. Yani şu hacimleri göstereyim size isterseniz. Borsaların hacimlerini göstereyim. Şimdi bakın, Vebitcoin'in hacmi beş yüz on milyon lira. Bitci'nin hacmi yedi yüz on dört milyon lira. Thodex'in hacmi dört milyar sekiz yüz doksan dokuz milyon lira. Yani ne kadar çok bir hacim var. Yani burada çok hacim var. B T C Türk'ünkü de altı milyar sekiz yüz otuz sekiz milyon civarı. Peki Paribu? Paribu onları katlıyor ya. Paribu hepsinden fazla. sekiz milyar bir hacmi var Türk lirası olarak. yirmi bir bin B T C'si var. Şimdi arkadaşlar olay şu aslında. Yani bu tarz ufak borsaların kapanması büyük borsalara olan güveni de sarsacak, emin olun. Önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Bu tarz işler devam ederse Türk borsalarında büyük bir para akışı yurt dışı borsalarına gidecek. Yani bunun önüne geçemeyeceğiz. Açıkçası durum sıkıntılı gözüküyor. Şimdi Vebitcoin'in Instagram sayfasında yorumlara bir bakalım.
Yerli kripto borsası kuruyorum. Adı Container. Herkesi konteynere toplayıp <laughs> Uruguay'a yollayacağım demiş. Ya millet şimdi artık böyle gırgıra vurmaya başladı, tamam mı? Öz eleştiri yapmak gerekirse piyasanın pozitif havasına ve fake yükselişlere kanıp iki işlemde stop olduk. E, Kripto Kemal benim de takip ettiğim bir arkadaş. Gerçekten teşhisleri çok iyi. Bunları takip ediyorum, açık söyleyeyim. Ama şimdi bakın Vebitcoin'deki bu durum açıkçası insanlarda yine bir kaçma, yine bir dolandırılma şüphesi oluşturuyor. Belki gerçekten vebitcoin burada hak talebi olan, varlığı olan insanlara belki gerçekten parasını iade edecektir. Ama bizim insanımız inanın pazartesi günü gidip suç duyurusunda bulunacaktır ki bu çok normal geliyor bana. Çünkü içeride bir meblağım var ve her gün ya düşüyor ya çıkıyor. Ben onu alamıyorum. Yani bu Vebitcoin'i, Vebitcoin'in bu işi bu şekilde değil de daha şeffaf yapması gerekiyor. Ya bu gibi durumlar insanlarda genelde dolandırılma algısı oluşturuyor ve inşallah böyle bir durum olmaz. İnşallah vebitcoin insanlara hak ettiği parayı geri verir. Ee, burada tabii ki ben vebitcoin hakkında dolandırıcı ya da herhangi bir şey demiyorum. Kesinlikle demiyorum. Önemli olan vebitcoin böyle bir açıklama yapmış. Ben onu haber haline getirdim ve kendi fikirlerimi sizlere beyan ettim arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi yorum olarak videomun altına yapabilirsiniz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Ve sıradaki borsa sizce hangisi? Bunu da yorum olarak yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.